Merhaba arkadaşlar. Özbekistan Taşkent'teyiz. Türkiye'den e, Özbekistan'a gelirken dikkat etmeniz gereken şeyleri anlatacağım bu videoda. Ben Antalya'dan e, Çimkent'e, yani Kazakistan'a geldim charter uçuşuyla. Burada uçuşlar elli beş euro. Normal düz gelecek olursanız e, üç yüz dolar falan. O yüzden e, uygun bilet bulursanız Kazakistan Çimkent'ten burası çok yakın. Yani otogardan e, Çimkent, pardon, havalimanından Çimkent'in çıkışına kadar pazarlıkla, yani dört kişi beş kişi alıyor taksi. beş dolara geldik. Ve oradan da beş dolara e, Özbekistan sınırına geldik. Sınırı geçtikten sonra buraya yani yine beş dolara geldik sayılır. Şeyden e, gelirken Türkiye'den kesinlikle, yani Kazakistan'da, Özbekistan'da korona testi istiyor e, veya aşı yapmış olmanız gerekiyor. Onun dışında Özbekistan'a girişte çok fazla bir sorgu yok. Bazı kişilere işte gözler tutmazsa onlara dikkatli şey yapıyorlar, sorguluyorlar. Onun dışında herhangi bir sorun yok. Yani rahatça gelebilirsiniz. Ee, yani yaşadığımız herhangi bir sıkıntı, sorun olmadı. Testi kesinlikle bakıyorlar. Ha, testiniz olmazsa da sınır, havalimanı tam bilmiyorum ama sınır kapısında e, yeniden test yaptırabilirsiniz. Daha önce uçakla da geldiğimde yine aynı şekil e, uçak, ama onda test yaptırıp, yani yine bu şekilde test yaptırmıştık ama onda herhangi bilmiyorum şimdi havalimanında test olayı var mı yok mu. Ama e, burada kesinlikle bakıyorlar. Onun dışında öyle diğer ülkeler gibi gidiş dönüş bileti, rezervasyon herhangi bir şey sorgulamıyorlar. İşte cebinizde ne kadar para var ona bakmıyorlar. Yani rahatça gelebileceğiniz bir ülke. Yani yalnız sadece işte biletler şu an e, üç bin beş bin arası. Onun için de bu charter uçuşlar var. Artık Bişkek'e, Bişkek'e olur, yani Kırgızistan'a olur, Kazakistan olur. Hangisi uygunsa yani oradan karayolla ulaşım rahat, herhangi bir sıkıntı yok. Yani rezervasyon falan yapmanıza da gerek yok. Yani siz tabii işinizi sağlam alın. Onun dışında e, yani sınırdan da çok rahat ulaşım sağlayabilirsiniz. Havalimanından da aynı şekilde. Taksiler çok o kadar pahalı değil. E, buradan Semerkant veya Buhara'ya gitmek isterseniz normalde hızlı tren vardı. Çok yani güzel bir yolculuk yapıyorsunuz ve hızlı bir şekilde. O da gidiş geliş yirmi dolar civarıydı. Şu an e, seferde değilmiş, yani sordum. Onun dışında normal trenler var. O da altı dolar tek gidiş Semerkant'a.
Pardon, Buhara'ya. Semerkant biraz daha uygun olması lazım. yetmiş bir bin som olması lazım. Bu normal trenler. Onun dışında e, böyle dolmuş taksi tarzı şeyler var. Onlar da kişi başı Buhara yakın olan bölgeye beş dolar falan civarı. Yani ulaşımda falan bir sıkıntı yaşamazsınız. Zaten Özbekçe ile Türkçe bayağı bir yakın. Yani halkın zaten yani Rusça veya İngilizce biliyorsanız da, İngilizce bilenler azınlıkta, Rusça genellikle Rusça konuşuluyor. Yani Türkçeyi biraz zorlanırsınız ama Türkçeyle de işinizi rahat rahat halledebilirsiniz burada. Anlaşıyoruz yani, Türkçe'de anlaşabiliyoruz. Herhangi bir onun dışında yani olumsuz bir yönü yok. Şimdi bundan sonra işte Taşkent'te bir haftadır geziyorum. Yani iş falan, gezi, normal yaşam, bunlar hakkında bilgi vereceğim. Yani bundan sonraki videolarım onun üzerine olacak. Abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımda yavaş yavaş yayınlamaya başlayacağım. Görüşürüz.